Zaten yazılmış ve ücretsiz bir şekilde herkesin kullanabileceği projeler varken halen şirketlere neden para veriyoruz? Bunları ücretsiz open source kaynaklarla değiştiremez miyiz? Gelin bu videoda biraz kapitalizme kafa tutalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Her zaman yaptığımız gibi bu videoda yine açık kaynak kodu, open source projeleri öveceğiz ve bize dayatılan aboneliklerin, zaten herkesin kullanabileceği teknolojilerden alınan paraların nasıl önüne geçebileceğini, bunları hem güvenli bir şekilde hem de ücretsiz bir şekilde nasıl kullanabileceğimizi size göstermeye çalışacağım. Bir süredir video gelmiyordu, bunun için kusura bakmayın, çeşitli kişisel nedenlerimden dolayı. Umarım bu videoyla birlikte onu da telafi etmiş olurum. Evet, ilk olarak Türkiye'de hangi teknolojilerin çok kullanıldığını ve bunların aslında açık kaynakla rahat bir şekilde yer değiştirilebileceğini araştırdım ve bir tablo hazırladım. Bazı aboneliklerin veya şirketlerin, uygulamaların tam olarak açık kaynak karşılığı olmuyor. O yüzden mümkün oldukça kolay ve rahat bir şekilde, bazılarını da ben denedim bu arada, geçiş yapabileceğiniz teknolojileri burada size önereceğim. İlk olarak Google Drive veya çeşitli cloud platformları, işte Dropbox olabilir, Mega olabilir, artık hangisini kullanıyorsanız bu cloud sistemlerinin aslında aman aman bir şey yapmadığını size söylemek istiyorum. Çünkü zaman geliyor, bu Google Drive'da da geçerli. Bir hata alıyorlar ve RAID sistemleri çöküyor, yedekleme sistemleri çöküyor ve kişilerin veya şirketlerin verilerinin kaybolduğu hakkında haberleri açıp inceleyebilirsiniz. Bu tür senaryolar çok yaşanıyor ve Türkiye'de Google Drive'ın bence çok yoğun bir şekilde kullanıldığını düşünüyorum ben. O yüzden ilk olarak alternatif açık kaynak open source projemiz Google Drive tarafına gelecek. Ardından Notion, Google Keep, Airtable vesaire diye devam edeceğiz. Ama en önemlisi bunların kurulumunun da kullanımının da kolay olabilmesini istiyorum. Mümkün oldukça teknik detaylardan kaçınacağım bu videoda. Daha öncesinde Dokploy, Coolify gibi platformları kullanmıştık. Burada çeşitli alternatifler de var. Portainer gibi, Kubernetes gibi. Bunlar daha teknik kısımlar oluyor. Teknik konuları farklı bir videoda üyelere özel bir şekilde yapmak istiyorum. Çünkü bunu daha genel kullanıcının, herkesin yapabileceği, yapmasının bana göre gerekli olduğu bir video olsun istiyorum. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz gibi bir SSH ile bağlandığım bir makine var. Bu bir Linux makine. Siz bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir Raspberry Pi cihazı olabilir. Eski bir laptopunuz olabilir. Eski bir masaüstü bilgisayarınız olabilir. Şu anda kullandığınız masaüstü bilgisayarınız olabilir. Server olarak kullanabileceğiniz herhangi bir sistem. Bu sanal paylaşımlı bir VDS server ve Htop dediğimde gördüğünüz gibi 8 GB'lık bir RAM'inin olduğunu ve şu anda idle durumunda olduğunu çoğunun görebilirsiniz. Yani kullanılmıyor. 8 GB'lık bir Ubuntu makine var. Ubuntu olmasına da gerek yok bu arada. Ancak kurulumların daha sağlıklı olabilmesi için Ubuntu'yu öneriyorum. Dediğim gibi mümkün oldukça teknik detaydan kaçınacağım ve bugün orkestrasyon için bu open source kaynakları rahat bir şekilde kullanabilmemiz için bazı projeler var. Bunlar da open source. Bunların en fazla bilinenleri işte YunoHost, CasaOS gibi projeler. Ben CasaOS'tan devam edeceğim. Bunu dediğim gibi Dokploy, Coolify gibi sistemlerle, daha teknik sistemlerle de kullanabilirsiniz ki o zaman kabiliyetleriniz daha da artacaktır. Ama bunun daha genel kullanıcıya uygun olması için ben CasaOS'la devam edeceğim. Çünkü internete girdiğinizde kaynak açısından da CasaOS'un kaynakları, kullanıcı sayısı daha yüksek. O yüzden herhangi bir sorun yaşarsanız daha hızlı bir şekilde bu sorunu çözebileceksiniz. O yüzden ben de şimdilik bununla devam edeceğim. İlk olarak gelip CasaOS yazıyorum ve bize bir script verecek. Burada OS dediğine bakmayın. Aslında bu bir işletim sistemi değil. Bu Docker ekosistemini kullanan, Docker'ları yönetebilmenizi sağlayan aslında bir platform ve buna bir web giydirilmiş. O yüzden işletim sistemi kısmına pek aldanmamak lazım. Ama mümkün olduğu kadar işte geliştirildiği için işletim sistemiymiş gibi bir hava verilmiş. Şimdi bu curl isteğini, curl komutunu kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Ve gördüğünüz gibi şu anda kurulum başladı. Burada kurulumlar devam ediyor. Güzel yanı şu, bu projenin built-in yetenekleri çok güzel. Örneğin Samba birlikte geliyor. Bir file browser'ı var. İşte o Docker config'lerini, Docker ayarlarını güzel bir UI eşliğinde yapabiliyorsunuz. Kendine ait bir App Store'u var. Hatta bu App Store'u genişletebilirsiniz. Kendi Docker projelerinizi oraya manuel bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ama bunlar tabii başka bir videonun konusu. Bundan sonraki videolarda aslında benim CasaOS'i kullandığım bir Raspberry Pi cihazım var. Bu 7/24 masamın üstünde duruyor ve içinde çeşitli sürekli kullandığım projeleri barındırıyorum. O bir nevi aslında benim server'ım oluyor. Raspberry kullanmamın nedenlerinden birisi de şu. Bu da tabii farklı bir videonun konusu. İlerleyen aşamalarda Raspberry videoları da çekmeyi planlıyorum. Çok düşük güç tüketimi var Raspberry'nin. Bunu elektrik bazına vurduğunuzda yani bir server'ın belki onda biri kadar bir elektrik tüketimi var. Ücret olarak da öyle. Bu da maliyet açısından mantıklı geliyor. Evet, kurulum tamamlandı. Gördüğünüz gibi şu anda bu adreste çalıştığını söylüyor. Direkt browser'dan giderek buraya ulaşabileceğimizi söylüyor. Browser'dan gidiyorum ve beni bir ekran karşılayacak. Bu aslında kurulum ekranı olacak. Go diyorum. Bir username belirliyorum. Create diyerek CasaOS giriş kısmını oluşturmuş oldum. Ve Böyle güzel bir UI bizi karşılıyor. Bir ekran bizi karşılıyor. Burada App Store kısmında çeşitli Docker konteynerlarını görebilirsiniz. Daha doğrusu Docker image'larını görebilirsiniz. Bunlar hazır bir şekilde servis edilmiş. Direkt install'a tıklayıp one click kurabiliyorsunuz. Bu da CasaOS'i daha kullanışlı bir hale getiriyor. Ve gördüğünüz gibi burada built-in bir File Browser kısmı var. Buraya herhangi bir şey yüklediğinizde az önce SSH ile bağlandığımız server'a yüklenmiş olacak ve bunu aslında direkt cloud şeklinde de kullanabilirsiniz. Ama ben daha iyi bir çözüm söylemek istiyorum. Direkt bunu dediğim gibi cloud olarak kullanabilirsiniz. İşte lokasyonda Google Drive'ı bağlayabilirsiniz veya işte File Drop kısmında burada lokaldeki diğer device'ları görüp onlarla paylaşım yapabilirsiniz. Shared Folders da yine aynı mantıkta çalışıyor. Eğer bir akıllı ev sisteminiz varsa bunu CasaOS'e de bağlayabiliyorsunuz. Böyle bir güzel yanı da var. Sol tarafta gördüğünüz gibi RAM, bu az önce HTOP'la baktığımız kısmı aslında burada görebiliyorum. RAM'in %6'sı kullanılıyor. İşte 100 GB'lık storage'ın sadece 2 GB kullanılmış vesaire gibi ya da network durumunun ne durumda olduğunu ben burada görebiliyorum veya bunu kafama göre değiştirebiliyorum. Aynı şekilde sol üst taraftan ben terminal kısmına da erişebiliyorum. Şimdi buraya ihtiyacım yok. Ben zaten SSH ile bağlanabildiğim için buraya ihtiyacım yok. Burada dili de değiştirebiliyorsunuz. Şimdi Google Drive alternatifimizi size söylemek istiyorum. Tahmin edenleriniz olmuştur. NextCloud. Gelip App Store'a bir bakacağım hızlıca var mı diye NextCloud. Evet, birkaç tane gördüğünüz gibi çıkıyor. İlk sıradakini denemek istiyorum. Evet, kurulum tamamlandı gözüküyor. Şimdi bir open diyelim. Buraya erişimim hatalı gözüktü. Hemen bir açalım. Settings kısmını açalım. Buradan loglara bakalım. Evet. Şimdi biraz bekleyip Nextcloud'u açtığımda böyle bir hatayla karşılaşıyorum. Bunun için geldim ve buradan Tips kısmına tıkladım. Nextcloud Installation Guide kısmına tıklayıp şurada bulunan 5 komutunu kopyaladım. İsteyen açıp komutun ne işe yaradığını da bakabilir. Terminal kısmını açtım. Burada username root ve parolamı giriyorum ve buraya yapıştırdım. Evet, burada IP adresim ve değişikliklerin uygulandığı şeklinde bir şey yazıyor. Şimdi tekrardan ayarlara gelip baktığımda buradan Nextcloud'a geçtim. Burada admin password ve admin user bilgilerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi tekrardan Nextcloud'u açayım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Nextcloud çalışmış oldu. Buraya admin admin diyeceğim. Pardon, CasaOS'muş. Şimdi login diyorum ve Nextcloud'u kurmuş oldum. Nextcloud bildiğimiz Google Drive alternatifi, open source ve bütün içerikler sizin serverınıza kalacak. Aynı şekilde atıyorum sağ tıklayıp bunu download edebilirsiniz. İşte hatta bakalım editleme kısmı da çalışıyor şu anda. Örneğin Markdown formatında bir dosyayı editleyebiliyorum. Veya burada zaten bazı dosyalar eklenmiş kendiliğinden. Örneğin şuradan artı butonuna tıklayarak public link oluşturup şu an link oluşturuldu. İsteyen editleyebilir, dosya yükleyebilir gibi Farklı seçenekler de burada ekleyebiliyorum. Bu linki kopyalayıp açtığımda bu public linkten bu klasörü diğer insanlara da gösterebilirim. Paylaşılabilir bir klasör oluşturabilirim. Geriye kalan kısımlar aslında bildiğimiz Google Drive'dan herhangi bir farkı yok. PDF görüntüleyebiliyorum. Bu tabi browser'ın yeteneği ya da DocX. Bunu direkt indirdi. Bunu editleyebiliyor muyuz? Editleyemiyoruz. OpenOffice gibi farklı bir uygulama orada bizim imdadımıza yetişmiş olacak. Ve burada yine Google Photos gibi bir kısım da oluşturulmuş. Burada aktiviteleri görüntüleyebiliyorsunuz veya dashboard'dan önerilen vesaire gibi kısımları görüntüleyebiliyorsunuz. Nextcloud bu kadardı. Şimdi ikinci olarak yine çoğumuzun görmüş olduğu Notion'ın bir open source alternatifi var mı diye soracak olursanız evet, tabii ki var. O da Docmost, Documost ya da nasıl okunuyorsa adında bir open source proje. Hemen gelelim, Nextcloud'u kapatalım. CasaOS kısmında gördüğünüz gibi burada Nextcloud artık duruyor. İsterseniz bir DNS sağlayıcısıyla buradaki IP adresini bir domaine bağlayabilirsiniz bu arada. Bunun için Cloudflare'de kullanabilirsiniz. Bunun için de çeşitli videolar çekmiştik. Daha doğrusu bazı videoların içinde yer alıyordu. Evet, şimdi bakalım Docmost burada yer alıyor mu? Evet, Docmost yer almıyormuş. Şimdi gelip Docmost diyelim. Self-hosted kısmına tıklayalım. Installation Guide. Yine gördüğünüz gibi Docker Compose file vermiş bize. Şimdi adım adım bunu kurmaya çalışalım. İlk olarak bu kısmı kopyalıyorum. Burada SSH kısmım kopmuş. Tekrardan bağlandım. Buraya yapıştırıp Enter dedim. Sonrasında Docker Compose YAML dosyasını editlememizi istiyor. Bakalım Nano var mı burada? Nano varsa Nano ile deneyelim. Evet, varmış. Ve burada app URL kısmını değiştirmemizi istemiş. Ben bunu direkt IP adresi slash 3000 şeklinde düzenleyeceğim. Şuraya geliyorum. Localhost kısmını silip buraya yapıştırdım. Onun dışında diğer kısımlara bakıyorum. Değiştirmemize gerek var mı? Evet, şimdilik böyle durabilir. Siz isterseniz database parolasını vesaire değiştirebilirsiniz. Şimdi Ctrl X ve Yes diyerek bu Docker dosyasını, YAML dosyasını düzenledim. Şimdi Docker Compose up diyerek projeyi çalıştıracağım. Bakalım neler olacak. Docmost image'i çekiliyor. Database çekiliyor. Kurulumlar devam ediyor şu anda. Ve güzel yanı şu. Bizim bunu CasaOS'te de görmemiz lazım. Bakalım görebilecek miyiz? Şu anda CPU'nun nasıl arttığını görebilirsiniz. Evet, Docmost kısmı buraya geldi ve başlatılmış gözüküyor. Bakalım, tıkladım. Herhangi bir şey yok. IP adresi slash 3000 dedim. Yine herhangi bir şey göremiyorum. Evet, şurada app URL kısmını burada şey olmayacak. Bir daha şöyle deneyeceğim. Bir slash koymuşum. Bir daha böyle deneyeceğim. Ve Docker Compose down demem lazım. Evet, böyle down diyelim.
Şimdi tekrardan Docker Compose up diyelim. Bu sefer tire d ile çalıştırmayalım ki herhangi bir sorun varsa bu logları görebilelim. Evet, App Script kısmını düzenlememiz gerekiyormuş. Bu yüzden bir hata alıyoruz. Şimdi gelip buradaki aşamaları sanırım tek tek yapmamız gerekiyor. Evet, bize böyle bir script verdi. Tekrardan nano dedim ve app script kısmına gelip bunu yapıştırdım. Şimdi Ctrl X Y dedim. Şimdi tekrardan bir başlatalım. Evet, migration'lar çalışıyor mesela. Evet, bakalım şu anda çalışıyor mu sistem? Açıp gittiğimde evet, Docmost şu anda çalışmış oldu. Buraya şeyler girelim ve gördüğünüz gibi şu anda Docmost kısmı çalıştırıldı. General bizim ilk sayfamız. New page diyerek tıpkı Notion'a benzer bir şekilde notlarımızı tutabiliyoruz. Slash diyerek burada komutları ekleyebiliyoruz ve çeşitli bağlantılar gördüğünüz gibi mevcut. Excalidraw diyagramı mesela oluşturabiliyormuşuz. Bu bence bayağı iyi. Şurada istediğiniz çizimi, grafiği vesaire ekledikten sonra save and exit dediğinizde buraya geliyor. Hemen bir tane de heading ekleyelim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, burada da emoji kısmı hemen çıktı ama hiç güzel önerilerde bulunmamış. Şunu ekleyelim. Tamam. Evet, bence oldukça kullanışlı. Bunda da aynı şekilde Share to Web kısmını etkinleştirip ben bunu kopyalayıp buraya gidersem, pardon, şunu kopyalamam gerekiyor. Ama neden kopyalayamadım? Böyle tıklasam. Evet, bunu yayınlamış oluyorum. Bu link tıpkı Notion'da olduğu gibi bir web sitesi yayınlar gibi, bir blog yayınlar gibi, not tutar gibi bunu yayınlayabiliyorum. Artık bu sizin Notion bilginize kalmış bir şekilde. Hatta burada Mermaid diyagramı da ekleyebiliyormuşuz. Bu yapay zeka ile entegre olduğunda çok hoş işler çıkarılabiliyor. Onu da söyleyeyim. Bakayım başka. Bunları ben yeni görüyorum bu arada. Typeform entegrasyonu da eklenmiş. Buradan form falan da oluşturabiliyorsak bu proje bayağı geliştirmiş kendini, öyle söyleyeyim. Ha, embed linkiymiş. Olsun. Space kısmından isterseniz yeni kullanıcılar ekleyebiliyorsunuz. Atıyorum bir şirketsiniz. Notion'da bilgilerinizi tutmak istemiyorsunuz. Değerli bilgileriniz var. O yüzden bu open source sizin işinizi her türlü görecektir. Güvenli olacak. Notion'a para vermenize gerek kalmayacak eğer veriyorsanız ve hepsi open source olacak. Yani bu teknolojiler zaten yazılmış ve biz bunlara para veriyoruz. Ben buna biraz karşıyım. Notion kısmında tamamlandıktan sonra Google Keep alternatifimizi size söylemek istiyorum. Bunu ben şimdilik Ctrl C deyip çıkacağım. Google Keep alternatifi Notes Nook şeklinde. Çok önemli mi? Zaten Notion'ın alternatifini buraya ekledik. Bu arada Docmost çalışırken buranın aktif olduğunu da görebilirsiniz. Şu an ben durdurduğum için siyah görünüyor. Dediğim gibi CasaOS aslında bir Docker Orkestrasyonu yapıyor. Yaptığı şey bu. Bakalım NodeNuke da yokmuş. Tabi her şey içinde bulunmuyor. O yüzden sizin indirmeniz gerekiyor. Yani buraya kurmanız gerekiyor. Bunu open source olarak nasıl kurabiliyoruz? Evet, maalesef NodeNuke'un self-hosted versiyonu yokmuş. Bunun için özür dilerim. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Direkt download deyip macOS, işte Windows hangi platformsa bunu indirip kullanabilirsiniz. Tabii bu sefer serverda bulunmayacak. Ama zaten dediğim gibi Notion'un alternatifi olduğu için bunu çok fazla dile getirmek de belki çok mantıklı değil. Evet, otomasyon kısmında Zapier, Make.com gibi çeşitli platformlar var. Videolarımı izlemiş, bana abone olmuş insanlar zaten buraya ne geleceğini az çok tahmin ediyordur. Kurulumunu defalarca yaptığımız, çok sevdiğimiz kütüphane n8n gelecek. Hemen onun kurulumunda bunları kapatayım. Evet, şurada hemen çıktı gördüğünüz gibi. N8n install dedikten sonra kurulumun tamamlanmasını bekliyorum ve kurulum tamamlandığında ise açıyorum ve n8n karşımızda. Kurulum aşamalarını tamamladıktan sonra bunları get started dedikten sonra n8n'i gördüğünüz gibi serverda kullanabiliyorum. Zaten bununla bir sürü içerik çektik. N8n'in ne işe yaradığını zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar da kanala girip araştırmasını öneririm. Artık çoğu kişinin bu otomasyon tool'larını biliyor olması lazım. Bunlar hayatımıza oldukça çok girmeye başlayacaklar. Keza n8n veya benzeri workflow otomasyon projelerinin de çok hızlı bir şekilde GitHub'da starlarını arttığını görebilirsiniz. Bu konuda artık çok fazla konuşmayacağım. Öğrenmek isteyenler kanala detaylı bir şekilde inceleyebilir. Evet, Airtable. Airtable özellikle şirketler, böyle başlangıç seviyesi şirketler için çok kullanılan bir teknoloji ve maksimum 1000 kayıt alabiliyorsunuz. Bu büyük bir dezavantaj. Diğer türlü ücret ödemeniz gerekiyor ve ciddi ücretlerin de ödendiğini biliyorum ben Airtable tarafına ve bunun çok güzel bir alternatifi. O da NocoDB. Biraz NoCodeDB'den mi geliyor? Ben öyle böyle bağdaştırdım ama çok tatlı bir proje. Gerçekten çok aklıma yatan bir proje. Hemen App Store tarafına gittim. Bakalım NocoDB var mıymış? Yoksa manuel bir şekilde yükleyeceğim. Evet, NocoDB varmış. Install diyorum ve kurulmasını bekliyorum. Bu arada tüm bunları denemek istiyorsanız size bir link bırakacağım açıklama kısmında. 2 aylık 200 dolarlık bir Digital Ocean kredisi. Bu önceki videolardan da çok fazla talep oldu. Yaklaşık 300 kişiye yakın bir kayıt olmuş orada. 2 aylık ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Ya bu sistem olur mu olmaz mı, işte boşuna para vermeyeyim, bir önce deneyeyim diyorsanız o zaman o linke tıklayarak Digital Ocean'dan 200 dolarlık kredinizi alabilirsiniz. Bu da bir test olabilir sizin için. Evet, bu arada NocoDB yüklenmiş. Açtığımda yine bir sign up istiyor. Evet, sign up işlemini tamamladıktan sonra bizi direkt Airtable benzeri bir görüntü karşılıyor. Ve burada işte istediğiniz bir kolonu oluşturabiliyorsunuz. Ve güzel yanı buradaki API entegrasyonları çok iyi. Yani bunu ben kolay bir şekilde n8n'e bağlayabiliyorum. İşte PostgreSQL'e bağlayabiliyorum. Burada API kısımlarını nerede, token'dan mı üretiyorduk? Evet, şurada yeni bir token ürettikten sonra ben bunu n8n içerisinde artık kullanabiliyorum. App Store kısmı başarılı değil. Zaten o iptal olacakmış. Ve Users kısmında da yine User Management takımınıza birilerini ekleyebiliyorsunuz. Bu Airtable kullanan şirketler için ve oraya gerçekten bir maliyet ödeyen şirketler için hayat kurtarıcı olabilir. Çünkü tamamen self-hosted, yine kendi serverınızda çalıştırıyorsunuz. Herhangi bir sınırı yok. Hatta Airtable'daki içeriklerinizi buraya kolayca ekleyebiliyorsunuz. Tabii onun da bir araştırması, dokümanları vesaire mevcut. O yüzden bu NocoDB benim oldukça hoşuma gitti. Yani Raspberry cihazımda da aslında bunu kullanıyorum. Ve oldukça pratik. Yani istersem atıyorum PostgreSQL, SQLite gibi bir database'i de kullanabilirim. Ama bu oldukça pratik olduğu için ben bunu projelerimde de kullanabiliyorum. İstersem yeni bir table oluşturup buna atıyorum proje 1'deki dataları burada tutabilirim. Tabii bu projenin yapısına da bağlı bir şey. Ama küçük projeler için bence oldukça kullanışlı. Hatta burada snippet'ları da görebilirsiniz. Mesela diyor ki şöyle bir curl isteğini atarsan eğer API token'la birlikte sen buradaki içeriği görebilirsin. Ya da işte JavaScript'te Axios'la şu şekilde bir istek atabilirsin ve bu içeriğe erişebilirsini de size veriyor. O yüzden hatta burada webhook'lar da eklenmiş. Bir nevi n8n benzeri dinleme olayı da mevcut. Hani şöyle bir webhook gelirse işte parametreleri şu şu olan şeyleri buraya ekle gibi şeyler de yapabiliyorsunuz. Yani bir nevi aslında bunu backend olarak bile kullanabiliyorsunuz. O yüzden bence çok başarılı. Biraz teknik bir proje oldu bu. Ama yazılımla iç içe olan arkadaşlar bu projeyi kesinlikle denesinler yani. Ve küçük bir proje geliştiriyorsanız bence yine çok iyi bir alternatif. Frontendçi arkadaşlar için ekstra bakmalarını öneriyorum. İşte belki oradaki SQL vesaire tecrübeleri olmayan arkadaşlar için de çok iyi bir alternatif olabilir. Ve bir sonraki kısma geçiyorum. O da yapay zeka aracı OpenAI'nin alternatifi ne olabilir? Videolarımı izleyenler yine bunu da tahmin etmiştir. Evet, o geliyor. Open WebUI. Sevdiğim bir başka open source kütüphaneden birisi de bu. Hemen bunları kapatalım. CasaOS'e geri dönelim ve App Store kısmına gidip bakalım Open WebUI var mıymış? Evet. Şöyle bayağı altta çıktı. Buna tıklayalım bakalım, indirelim, kurulumu yapabilecek mi? Open WebUI daha önceki videolarımda bahsetmiştim. ChatGPT'ye abonelik şeklinde kullanan arkadaşlar varsa bunu OpenRouter'a geçmelerini ve Open WebUI gibi şeyleri kullanarak aslında birçok modeli tek bir yerden kullanabileceklerini söylemiştim.
Open WebUI built-in bazı ekstra şeyler de getiriyor. Onları da şimdi göstereceğim kurulum tamamlandığında. Open WebUI yüklerken bir hata aldım. Böyle bir tip varmış. Bu zaten portların kullanıldığını söylüyor. Bakalım hangi port kullanılıyor? Install dediğimde 8080 portu kullanılıyormuş. Tamam, 8081 diye değiştirelim. Bakalım bu kullanılıyor mu? Evet, bu sefer kurulum tamamlandı. Tıklayalım bakalım. Evet, geldi. Tamamdır. Open WebUI'da kurmuş olduk. Open WebUI şurada ayarlar kısmını açabilirsem eğer. Çok fazla desteği olan ve mümkün olduğu kadar çok özelleştirme sunan, içinde TTS yani konuştuğunuzu yazıya çeviren bu kısımlar built-in geliyor. Ya da işte chatleri saklayabiliyorsunuz. Dediğim gibi aslında güzel bir UI ile birlikte OpenAI kısmını kullanmaktan vazgeçip direkt buraya geçebilirsiniz. Şimdi New Chat kısmına gidip mesela bir şeyler yazdığımda hata alacağım. Çünkü model yok. Şimdi modeli nasıl ekleyeceğim? Admin panele gidiyorum. Buradan Settings dedim. Connections dedim ve burada artı butonuna basarak şuraya artık OpenRouter URL'ini, API key'ini ve prefix ID dediği ne için eklediğiniz kısmını buraya ekleyip modelleri listeleyebilirsiniz. Hemen ekleyelim. Evet, OpenRouter AI API V1 dedim. Buraya key ekledim. Prefix'e de bunu ekledim. Şimdi bir test edelim. Evet, verified dedi. Save dedim. Şimdi model kısmına geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi 319 tane model var. New Chat deyip buradan herhangi bir örneğin 4o mini'yi seçtiğimde bunu kullanmaya başlayabiliyorum. Bayağı bildiğimiz aslında ChatGPT UI ile birlikte bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Örneğin fotoğraf gönderdim. Hemen burada subliminal mesajımızı da verelim. Evet, videonun daha çok uzamaması için bu geriye kalan listeleri ikinci bir videoya çekeceğim ve teknik konuları ise üyelere özel video şeklinde yayınlayacağım. Umarım faydalı olmuştur. Çeşitli önerileriniz varsa, örneğin ben böyle bir open source proje kullanıyorum, çok faydalı vesaire gibi yorumlarınız varsa veya beklentileriniz varsa, örneğin şu projeye bir open source alternatif var mıdır, bulabilir miyiz gibi sorularınızı da yorum olarak bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.